Selam yoldaşlar. Black Desert Mobile hakkında e, şunlara birkaç bir şey söylemek istiyorum. E, bu oyunda arkadaşlar tamamen şöyle bir bir saniye hemen halledeyim. Birazcık sesini kısayım ki önce. elliyi getirsek iyidir herhalde. He, elli beşte kalsın. Evet. Ee, şu event öncelikle e, hakkında bu iki üç katına çıktı. Şunu demek istiyorum. Ha, bir de bu olaylar gelmişti. Ee, ben girdim aldım. Sizin de almanızı tavsiye ederim. Bir de bu yeni. Ben girip aldım. E bunları takip etmenizi isterim açıkçası. Bunu. Bu art, e, artı üç veriyor şunlardan. Bu iyi bir şey. Evet buydu aslında. Ama e, bugün hem muhabbet yine hem de akşamüstü çekiyorum şimdi. E işte dediğim gibi hem muhabbet hem de e, birazcık da e, oynayalım istiyorum. Bu arada bu mikrofonun sesi biraz daha iyidir. Bunun aynı zamanda Corsair'in e, kutu açılışını falan yaptık. Kanala yükledim mi tam bilmiyorum. Şu an belki yüklemiş de olabilirim. Ya da ilk önce sırada bu vardır, bilemeyeceğim videoda. Eğer ilginiz varsa bir bakın derim. Elimden geldiği kadar güzel bir video yapmaya çalıştım. Ee, şunları toparlayalım bir. Evet. Ee, bir önceki videoda şeyleri bahsetmiştik değil mi? Beni sinirlendirmeyin bak.
Şu boss'a bir girelim. Geçen bu boss'u kesemediydik. Hmm. Bundan beş kere kesmemiz gerekiyor açıkçası bizim. Bir girelim, böyle bir boss'u kesme gibi bir şansımız var mı bir bakalım. Geçen girip kesemediydik, zordu. Yani bayağı bir zordu. Benim adam hakkından gelemedi açıkçası. Şimdi birazcık bir şeyler değiştiği için şunu şöyle arkadan dolaşalım. Heh. Bak bu iyi. Bunu galiba yeneriz diye düşünüyorum. Bunda zorlanmıyor. Bayağı bir çatır çutur çatır çutur yiyor. Yani bir sorun yok. Aynı zamanda bir şey, mikrofonun kalitesi nasıl siz de bir görün ara diye ee, bu akşam akşam videoyu yapıyorum. Bakalım kim kimi tokatlayacak. Hmm, biz bunu alırız. Ee, bayağı bir aldık. Bir kat daha yükseltelim bakalım. Biz bir kat daha yükseltmedik mi ya? Evet, yükseltmişiz. Yok, yükseltmemişiz. Neyse. Bu adam bizi öldürüyor. Hmm, ilginç.
He, dur bir. Biz birincisini yendiydik. Bundan bir önceki kaç şeydi? Ha, bir bundan sonrasını biz pek bir şey yapamayız. Pek kendimize gelemeyiz. O yüzden bunları zaten kolaylıkla alırız. Bunlar sorun olmaz da. Bir girelim bakalım. beş kere gireceğiz ya. Şey, event için. İyi iyi. Yani ne doksan sekiz mi? Ne diyorsun sen ya? Şey dokuz bin sekiz yüz mü? Tabii bu ikinci şey ya. İkinci boss. Bir içelim bakalım pottan.
Ich bin sicher. Zumindest mal
Hmm. Evet, bayağı da fena değil de. Bir.
Açıkçası ben şeyi merak ediyorum ya. Ee, nerede o? Şu Godzilla'yı. Kaç bunu? Ee, on mu? Hmm. Ya şuna girmek için katlandığımıza bak ya. Buraya bir giremedik. Bu nasıl bir şey? Hmm. Evet. Ha bunlar bir şeyler. Bunları almamışız ya. Biz ne ara oynadık bunu? Bitmedi ya. Bayağı da oynamışız. Vay bu ne? Bunu bir oynarız ya. Ha bu. Şeymiş ama ya. Ya bu zayıf ya. Bu ne? Aa, ben bu öküzü oynamıştım. Dur şunu ben bir daha öldüreyim ya. Bu öküz güçlü. İşte öküz mü boğa mı belli değil. Grafiklerde iyileştirilme mi yapmışlar yoksa benim gözüme mi öyle geliyor? Ama şu efektler çok ya. Bu efektleri biraz azaltsalar. Aha geliyor öküz. Ne var lan? Duydum burada yolsuzluk varmış. <laughs> Biletini kesmeye geldim. Babacan. Buraya ben el koyuyorum babacan. Bir daha girelim. Ya bak ya, sen direkt boss'a atsana değil mi? Yani o aradaki mobları niye kes kestiriyorsun bana? Adama bak. Mo mobları kestiriyor bana ya. Ben mob falan kesmek istemem mi açıkçası ama yani gene de güzel.
Eleştiririm ama yani ben bazen de bu mobları arıyorum yani açıkçası. Neyse yalan söyleyeyim. Şu aradaki mob, e, boss'a giden mobu arıyorum. Zenginleştiriyor en azından. Bence güzel bir şey. Ama bazen de can can sıkıyor. Şu talent kitaplarını bir okuyamadık ya. Paradan alacağız galiba bu gidişte. Bulamadım ya. Benim adam şeyden çıktı yok ki adımdan. Ne yaptınız lan benim adama? Adam bir afalladı. Lan. Ha, güçleniyor. Hmm. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Bir bakalım. Evet. Abi beş tane daha gireceğiz. Okey. İyi, bir beş tane daha girelim. Bu nasıl bir şey? Bu insanla. İyi, girelim bakalım. İnsancıklı bir boss'a gireceğiz. Direkt boss mu geliyor? Yok. Ne oluyor? Ha, onlar geliyor. Okey. Hmm. Ne oluyor ya?
Ben bunu pek izlememiştim. Senaryo şeyini, senaryosunu, klip şeyi, yani oyun, oyun senaryosunu. Burada boss. Bu çok büyük bir insan mı? Ha. Ee, bu adam benim gibi sakallı bir şey. Vallahi billahi bok çuvalı gibi yayıldı yani. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Ne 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 ne. İlginç yani. Tabii a- aşağı C P olunca uy korkunç. Korkunç. Vallahi korkunç. Hı. Tüh. Şey yapacaktım. Her seferinde leveli yükseltsin yapacaktım. Oraya giremedik. Şimdi şu dayı. Heh. Şöyle bir girelim. Hadi bakayım. Ya buralar bak çok uzun sürüyor bu. Bu bayağı bir uzun sürüyor. Bunu beğenmedim.
Hani ilk önce bakıyor alana, adam gelmiş mi diyor. Gelmemiş, geri gidiyor. Bak şimdi gene aynısını. Aha gelmiş. Bari öldüreyim şunu diyor. <laughs> Bari neyse bir bakalım beş olmuştur ya. Hı. Bir girelim. Bana, ben şundan istiyorum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Bunlar da olur da. Bu şakutu mu? Olsun. Ya bunlar, bu gelmesin de. Vallahi korktum o geliyordu diye. Şans. Ne yapalım? Başka seçemiyoruz değil mi? Bilekliğimizi alalım. Hadi be. Ne geldi? Bir şey mi var? Yok. Ee, bir saat kalmış. Hot time. Bir hadomu bırakalım adama. Ya hadomu bırakar bırakar adamın psikolojisi resmen gitti yani. Adamın psikoloji kalmadı. <laughs> Diyor ki habere beni hadoma bırakıyorsun. Bire insanoğlu diyor bana. Ya şunu bilen var mı? Ne bu? Oyuncu mu yoksa? Sanırım oyuncuymuş. Bu kim be? Neyse. Benim bilmediğim bir şey mi olmuş acaba? Tamam oyuncu da.
Evet. Oyuncu. Bu takır tukur yiyor. Biz de şuraya gidelim. Orada öldürsün biz. Ne oluyor ya? Ben buradan bir şey kazanamam ki böyle. Vallahi dokunduğum ölüyor ama ben öldürmüyorum ya. Benden ötürü değil yani. Ya bir çekilin ya bak. Bir önünden çekilmiyorlar ya. Beni hasta ediyorlar. Bırak ya. Vallahi sinirlendim şimdi. Şu. Neredeyim ben? Allah'ını seversen git buralara ya. Ben buradaki. Bunlar on beş bin. Git buraya ya. Gözünü seveyim, adamlar buraya mesken tutmuş. Ha, ne güzel bir yer. Oh. Ben böyle de fazla gitmemiştim. Tecrübe kazanmadık burada hiç. Yani alan tecrübesi. Nova var. Şey. <clears throat> Bugünlerde herkes Hadum'da kasıyor nedense. iki yüz yirmi bir bin.
İyi. Evet. Bugünlük boss'a da girdik. Bizi çağırıyor ama biz e, paramız az olduğu için yani gel <laughs> yapıyor. Gerçi biz gidemeyeceğiz. Gitmeyecek, gitmek istemiyoruz. Neyse. E, dediğim gibi e, işte o eventler, e, onları bence kaçırmayın. Yani nasıl zamanınız vardır. İlla bir gün için, yani bir günün içinde girersiniz. O eventleri alın. Nasılsa ücretsiz. Evet, e, şimdilik e, benden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.